Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Don't Starve'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Don't Starve'a devam ediyoruz. En son hatırladığım kadarıyla bufalolarla kapışmıştık. Şimdi taş arayışına gideceğiz. Çünkü hiç taşımız yok. Hiç malzeme yapacak kadar taşımız yok. Şimdi kaldığımız yerde devam edelim. Evet, şimdi karşımıza başka şeyler çıkabilir. Şimdi bayağı bir arayışa geçeceğiz arkadaşlar. Aşağıda çölün e, orada bufaloların olduğu yerde samanlık biyomda birkaç tane taş görmüştüm ama şimdi üzerimdeki gereksiz eşyaları ben boşaltayım geleyim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Bunları da toplayalım. Evet arkadaşlar. Evet, ele geçirdiğimiz bölge burası. Geçen bölüm. Bayağı burada olay olmuştu. Hala belki de buralarda aynen bal var. Oo, burada bayağı katliam olmuş ya. Burada bayağı savaşılmış. Bunu da alayım. Bu bufalolar bizim bizim işimize çok yarayacak. Kurtlar geldiği zaman bunlara çekeriz. Hatta şurada da e, do, ha domuz kral yok. Doğru. O öteki bölümdeydi. O benim yan çarımdaydı, doğru. Şimdi aşağı doğru gidelim. Aşağılarda bulacağımıza inanıyorum. Taş. O bayağı var, bayağı arkadaşlar. Bunların bir de çiftleşme mevsimi geldiği zaman bunlar bize çok fazla e, bufalo verir. Bayağı da gübre verdi bunlar bize. Oo, bayağı gübre var. Şimdi şurada bir taş görmüştüm ben. Onu kırmış mıydık? Aynen, onu kırmıştık. Zaten onunla yapmıştık malzemeleri. Oo, iki tane de orada gübre var. Alayım onu. Bir tane de orada var. Gübreler çok kritik. Gübreler çok lazım arkadaşlar. Taşları alalım. Bir tane daha olması lazım ama. Ha yok, hayır. Şunu bırakalım, bu gereksiz. Reign of Giants'da gerekli ama şimdi bu bölümlerde gereksiz. Ee, Kayıt yaptığım için arkadaşlar çok hantal bilgisayar şu an. Diğeri de kaçamadı. Çıkmadı bir daha. Evet, şunları alalım. Aşağı doğru gidelim şimdi. Bir saniye şöyle. Kenardan gidelim ya. Kenardan gidelim hem arkadaşlar şeyi açalım. E, haritayı açalım. Kenardan. Şu şekilde gidelim. Yine burada bayağı bufalolar var. Onu almayacağım yukarıdakini artık. İki tane varmış ya da alalım. Vazgeçtim. Evet, şimdi arkadaşlar ben e, taş bulunca tekrar kaydı açayım. Çünkü bayağı bir uzun olacak herhalde arayış. Buralarda bulunmayacak gibi geliyor bana. O zaman taşı bulduğum zaman tekrar kaydı başlatırım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sanırım geldim. Sanırım iyi bir yer, iyi bir taş, evet. Sanırım iyi bir taş mekanı buldum. dokuzuncu gündeyiz gerçekten. Araya araya yani gerçekten canım çıktı. Zo- sonunda bulduk burayı ama. Şimdi şunları bir yiyeyim. Şimdiki gereksiz şeyleri bir yiyeyim. Sakalım falan uzadı yani o kadar gezdim. Etler çürüdü. dokuzuncu güne geldik. Şunları, şu gereksizleri de atayım. Evet, şimdi başlayalım. Bunların hepsini kazacağım arkadaşlar. Evet. Kazma bitti sanırım. Şuradan bir tane daha yapalım. Bunlar çok, e, gerçekten karlı arkadaşlar. Hem altın düşüyor hem de normal taş ve çak-, çakıl taşı düşüyor. Küçük bir ihtimalle de iki tane altın düşebilir. Bunları kırmayacağım şimdilik. Zaten altın taşlar var. Bunları kırayım. Şunları alalım. Bunları bulduğumuz çok iyi oldu arkadaşlar. Çünkü ileride bunlar bize çok güzel olarak dönecek. Yani çok güzel kar olarak dönecek. Şimdi eve gittiğimiz zaman hemen bir yıldırım savar yapmamız lazım. Çünkü her, her an yağmur yağabilir. Sandık da yapmadık. Malzemeleri yere koydum mecburen. Yer olmadığı için. Yanabilir yani hepsi.
Şimdi buradan bayağı bir taş kazacağız arkadaşlar. Bunların hepsini kazıp çakıl taşını almayalım. Yeter, tamam. Bayağı çakıl taşımız oldu. Bunları alalım, tamam. Etler de çürümeye başlamış yavaştan. Onlar da kritik yani, onları da almamız lazım. Pişirmemiz lazım yani. Alayım şunu. Ay, orada bir şey var sanki. Yokmuş. Arkasında bir tane daha bir şey var zannettim. Şimdi bir tane daha yapalım kazma. Hah. Şimdi devam edelim kazmaya. Aynen, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer iki tane altın düştü. Çok ufak bir ihtimalle iki tane çıkma ihtimali var. Şunu da alayım. Bunları da toplayalım. Bir saniye arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son taşları kırmıştık. Şimdi yukarı doğru gidelim. Ee, şuradaki taşları da kırıp hemen eve doğru gidelim. Orada sanki bir spear görüyorum, mızrak. Aynen. Evet arkadaşlar. Bedavadan bir de mızrak bulduk. Çok iyi. Şunları alalım. Çakılları almayacağım artık. Şu şeyi de alacağım. Ee, cüceyi. Bahçe cücesini ve şeyi alacağım. Şu yiyeyim şunu. Şunları ne yapsam bunu bilmiyorum. Bir saniye, onları yeriz. Şunları yiyeyim. Şunları alayım. Bir saniye, onu değil. Aynen. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunlar şey işine yarıyor. Ee, onları domuz krala verdiğimiz zaman bize gerçekten çokça bir altın veriyor. Bir tanesinden dört beş tane falan altın veriyor yani. Domuz kralı bulursak da zaten göstereceğim sizlere. Bunları aynen. Şu son taşları da kırayım. Al, aa, altını alamayacağız. Yerimiz kalmadı. Sağlık olsun. Onu da alamayacağız. Tamam. Gidelim artık arkadaşlar. Full'e full olduk. Evimiz nerede bizim? Oo, bayağı yukarıdaymış. Ben eve gidince videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evime geldim.
Şöyle. Aha. Vallahi son anda yaktım. Evet arkadaşlar, o zaman süremiz de dolmuş zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.